Erdal çek şunu gözünün önünden, Allah Allah.
Ne oldu? İğrendin mi? Ya insan arkadaşının şeyinden iğrenir mi lokmasından ya? Ben senin ekmeğimi paylaşıyorum, senin yaptığın şeye bak Allah aşkına.
Oğlum ne iğrenmesi? Ramazan ayındayız. Ben oruç tutuyorum, sen tutmuyorsun. Olabilir tamam ama tutana saygı göster bari.
Tutmuyorsun diyor bak. Hala tutmuyorsun diyor. Sen milletin içinde de böyle söylüyorsundur ha. Allah Allah ya. Tutmuyor olur mu? Tutamıyor diyeceksin. Raporluyum ben. Hastalığım var, ameliyatlıyım.
Ameliyat mı? Ameliyat da ameliyat olsa bari. Neticede kıl dönmesi.
Havalara bak, havalara. İskender Bey'e hastalık da beğendiremiyoruz artık. Bir dahaki Ramazan'da verem olurum, oldu.
İşte sen oruç tutmamak için verem de olursun. Yemin ediyorum olursun.
İskender, ne diyeceğim?
Ne diyeceğim?
Mecnun nasıl?
Aynı ya işte bildiğin gibi. Çok şekilli oldu ha. Aynı şeydeki çocuklar gibi çok güzel oldu. Ha? Arkasına bakar mısın? Şimdi bak böyle iyi. Neden? Çünkü sıcakta nefes alamazsın uzun saçlı. Nasıl arkaları? Ha? Hı? Nereye gidiyorsun? Bak ne diyeceğim. Şey yapma. Evet, yıkanmadan sakın yatağa girme. Her taraf kıl olur Mecnun. Mecnun!
İskender. Benim de şu kırıkları alsana.
Leyla öldüğünden beri yemeden içmeden kesildi. Lal oldu çocuk ya.
Oruç tutuyor mu?
Nasıl?
Oruç tutuyor mu?
Oğlum adam yemeden içmeden kesildi diyorum. Oruç tutuyor mu diye soruyorsun.
Aynı şey değil İskender. Aynı şey değil ya. Allah Allah. O gizli gizli yiyebilirsen dikkat et ona. Vallahi bak.
Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Allah Allah.
Onun da işi zor be İskender. Vallahi. Şimdi ben düşünüyorum da yani. Hani Nurten'e öyle bir şey olsa vallahi yaşayamam yani. Çok zor yani. Şimdi o çocuk da şey eğilimi başlamıştır. Kendi intihar eğilimi. Böyle kaldırır çatıdan atar kendini. Hap yutar bak hapları ortada bırakma. Kesici aletleri şey etme. Bıçakları falan jilet kaldır. Bileklerini keser bir şey yapar.
Oğlum sen hasta mısın ya? Durduk yerde niye huylandırıyorsun insanı? Zaten aklım çıkıyor onlara bir şey olacak diye. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Tuvaletteyken ev telefonu çalsın da yetişeme, he mi Erdal? Sabaha kadar düşündür. Acaba kim aradı kim aradı diye. Allah Allah.
Ya ne düşüneceğim be? Allah Allah. Arayan bir daha arar. Laf. Ben niye düşünecekmişim?